Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimize de hoş geldiniz. Bu dersimizde e, seçim aracını tanıyacağız arkadaşlar. Nasıl bir seçim aracı, ne işe yarıyor bu seçim aracı? Gelin isterseniz dersimize geçerek bu seçim aracını tanıyalım. Hemen buradan Blueprint Class'tan aktör oluşturdum. İsim vermeyeceğim. Hemen tıkladım iki kere. Şunu şuraya aldım. Şuraya geldim. Static Mesh oluşturdum. Static Mesh'ten hemen şuradan e, objeyi seçtim. Yani assetimle neyse artık onu seçtim, kaydettim. Ve sahneme sürükledim, bıraktım. E, bunun üstünde oynamalar yapacağız arkadaşlar. Yani şey, e, şey aracımızı, seçim aracımızı bunun üstünde kullanacağız. Nedir bu e, seçim aracı? Nerede arkadaşlar? Hemen bunu gösterelim. Burada bir selection mode var. Bakın, selection mode var. Bunu tıklıyoruz. Burada modeling var. Modeling. Bunu da tıkladık. Açıldığı zaman hemen alt tarafa iniyoruz. Şurada üç model yazıyor. Bakın, üç model. üç modelin altında polycut var. Polycut var. Hemen zaten makas işareti var. Ona tıklayın arkadaşlar. Ona tıkladığınız zaman bakın hemen geldi. Şöyle grid bir şekilde geldi. Şu yeşil kenarlı var, kırmızı var. Şunu şuradan tutuyoruz. Yeşilden de tutuyoruz. Kırmızıdan tutuyoruz pardon. Yeşilden tutup bu tarafa alabiliyoruz. Kırmızıdan tutup yukarı alabiliyoruz. Bakın dairesel bir şekil verdi bize. Bakın hemen yanına yaklaşalım. Bakın dairesel bir şekil verdi. Bunu istediğimiz şekilde ayarlayabiliriz. Yani zevkimize göre şekil verebiliriz. Bakın sağa götürüyorum, sola götürüyorum. Kırmızıdan tutup aşağı götürüyorum. Ee, şu yan taraflar neyin nesi diyeceksiniz. Bakın şurada shape var. Değiştirebilirsiniz bunun şeklini. Ee, basıp kare yapabilirsiniz. Şöyle buna basıp dikdörtgen yapabilirsiniz. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Tekrar custom deyip e, şey varsayılan değere de dönebilirsiniz. Ben bunun üstünde gidip oynama yapacağım arkadaşlar. Bakın şurada e, kenarlar var. Kenarcıklar var. Onu yumuşatabilirsiniz. Şurada Subdivision yazıyor. Şunu değerini düşürdüğünüz zaman şekle iyi bakın. Oynamalar oluyor. Bakın. Şöyle bir şekil oldu. Bakın. Üçgen şekil oldu. Bakın. Şöyle bir şey oldu. Yani Bu, bu tür şekiller yapabilmeniz e, şey çok basit bu, bu araç sayesinde. Bakın yuvarlağı çok yirmi yaptım zaten, yirmiden başka yok. Bakın kenar şu yuvarlak kısımlarını birazcık daha yumuşattı. Dediğim gibi bunu kullanarak, bu aracı kullanarak birçok şey yapabilirsiniz. Yani kendinizce objelerinize şekil verebilirsiniz. Dilerseniz kare yaparsınız. Yani ben de kare yapmak istiyorum dersiniz. Kare olsun dersiniz. Böyle olur. Karenin üstünde de oynamalar yapılmıyor. Bakın. Kapanıyor hemen burası. Tabi boylarında oynama yapabilirsiniz. Şöyle aşağı doğru çekeyim şunu. Şunu boyu bakın. Boyunu büyütebilirsiniz. Birazcık ortalayalım şöyle. Bakın. Şöyle bir şeyler yapabilirsiniz. Ee, bunu seç, seçtiğinizde bakın dikdörtgen şeklinde seçiyorsunuz. Bakın. Böyle oynamalar yapabilirsiniz üstünde. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela şunu seçelim. Bunun köşeleri hafif yuvarlak oluyor. Bunu tabii ki şu ayarlar sayesinde bakın büyütebilirsiniz yine. Şunu şu şekilde yapabilirsiniz. Burada alt tarafta height var. Yani boyla da oynayabilirsiniz. Bakın genişle, genişletiyorum. Yani bir pencere yapabilirsiniz. Ne bileyim. Bakın şu kenarlarını birazcık daha yumuşatıyorum. Bakın kare yapıyorum. Yumuşatıyorum. Bayağı bir şekil veriyorum. Bunlarla çok basit şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar yuvarlığa döndüğümde bakın. E tabii ki bunu çoğaltabilirsiniz de. Nasıl çoğaltacağız? Şöyle yukarı alalım bunu. Bunu yukarı aldığınız zaman şurada ekip var. Yani onayla diyor. Onaylıyorsunuz. Onayladım. Bu burada kaldı. Tamam. Şimdi tekrar seçili. Tekrar bastım buna. Ve tekrar geldi. Şunu da alıyorum. Kırmızıdan tutuyorum. Buraya getiriyorum. Bakın. Buraya getirdim. Ve tekrar onayladım. Bakın iki tane oldu. Dilediğiniz kadar şekil açabilirsiniz. Mesela bu iki tane yuvarlak var. Tekrar seçili zaten. Polycut dedim. Buraya geldim. Şuraya geldim.
Şuraya çıkayım birazcık da. Şuraya çıkayım. Ben de buraya e, kare yapmak istiyorum. Kareyi seçtim. Hafif boyunu küçülteyim şöyle bir. Küçülttüm. Tamam, okey dedim. Bakın. Böyle bir şey yaptım. Evet arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Anlatımım şey olabilir, iyi olmayabilir. Kusura bakmayın. Elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Yarı iyi, yarı kötü. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyorum sizler için. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.